GTA 5'in önceki bölümlerinde. Bu bölüme Trevor karakteriyle başladık. Görev yerine giderken yan bir görev gördük. Önce her zamanki gibi yan görev yaptık. İki tane sarhoş genç otele gitmek istiyordu fakat çok sarhoş oldukları için arabayı kullanamıyorlardı. Ve Trevor'dan yardım istediler. Gençler arabaya bindi ve hep beraber otele doğru yola koyulduk. Bu kısımda gençler çok da rahat durmadı diyebilirim. Neyse bu kısımları geçelim. Gençleri otele bıraktık ve bu görev bize 40 dolar para kazandırdı. Çok da ihtiyacımız vardı sanki. Çok yaramaz oldukları için arabalarını aldık ve diğer görev yerine doğru yola koyulduk. Görev yeri bizi şefin mekanına getirdi. Hatırlamışsınızdır burayı. Aslında burası Trevor Philips işletmelerinin kullanıldığı binalardan birisi. Yani mülkiyeti Trevor'a ait diyebiliriz. Trevor'ın ardından Michael da mekana giriş yaptı. Tabii mekanın dağınıklığını görünce gelir gelmez Trevor'la dalga geçmeye başladı. Trevor için mekanın ucuz olması yeterliydi. Zaten her türlü işini görüyordu. Bu kısımda Michael ve Trevor arasında bir gerginlik başladı. Sen de onlara benziyorsun dedi Trevor. Biraz para bulunca hemen havalanmaya başlıyorsun dedi. Michael da ben hep havalıydım dedi. Trevor Michael'a önceden böyle değildin, sen adamdın dedi. Şimdi ise bu ev gibisin. Sadece dışarıdan fiyakalısın. Bu kısımdan sonra Michael yavaş yavaş yükselmeye başladı. Sen kendini çok saf, ahlaka uygun hareket eden biri mi sanıyorsun dedi. Sırf kafadan hastasın diye her şey yolunda mı oluyor diye de ekledi. Trevor da en azından ben dürüstüm, senin gibi ikiyüzlü değilim dedi. Tartışmaların ortasında Steve ve Davey mekana giriş yaptı. Bir sorunumuz var dedi. Hükümet bütçelendirilmesiyle alakalıydı. Sizden taşradaki bir araştırma laboratuvarını incelemenizi istiyorum dedi Davey. Bu bir terörizm olayıydı. Sarin gazı, biyolojik terör gerçekten büyük bir olaydı. Davey bu kısımda iyi dinleyin. Oldukça standart ekipmanlara ihtiyacınız olacak dedi. Tekne, çift pervaneli yük helikopteri, kamyon ve silahlar, bunların hepsini sizin temin ediyor olmanız gerekiyor dedi. Michael o konuda sıkıntı yok dedi. Trevor zaten yakın bir zamanda çok yüklü bir ödeme aldı dedi. Aslında burada Madrazo ile yaptıkları işin Trevor yüzünden bozulduğunu kastetmek istedi. Trevor benimle dalga mı geçiyorsun dedi. Michael da evet tabii ki seninle dalga geçiyorum. Daha birkaç hafta önce havuzumun kenarında emekliliğin tadını çıkarıyordum. Sonra benim en iyi psikopat arkadaşım aniden çıka geldi. Yaptığım hatalar için bana işkence etmeye başladı dedi. Hem de dürüst hatalar için. Biraz da bizim küçük ve fakir ekibimizden bahsedelim. Hiçbir şeyimiz yok ama bizden çift pervaneli helikopter, silahlar, tekneler bulmamızı ve milyon dolarlık harcama yapmamızı istiyorsunuz. Bu durumda benim elimden gelen tek şey dalga geçmek oluyor artık dedi. Şu an benim sahip olduğum tek şey dalga geçebilmek dedi. Michael gerçekten çok dolmuştu ve burada resmen bir patlama yaşadı. Odadaki herkese öfkesini belirtti. Trevor bu durum karşısında gerçekten haz aldı. İşte benim aradığım Michael bu dedi. Adamın dibisin dedi ve Michael alkışlamaya başladı. Steve ve Davey mekandan uzaklaştı. Bizi bu işe bulaştırmayın da nasıl yapıyorsanız yapın dedi. Daha sonra Michael'ın aklına Lester geldi. Lester'ın önceden bahsettiği bir plan vardı. En azından o planla para bulabiliriz diye düşündü. Gerçekten de ekipmanlar alabilecek paraları yoktu. Trevor'la birlikte arabaya bindiler ve Michael Lester'ı aradı. Hatırlarsanız ilk bölümlerde Michael Martin Madrazo'ya borçlandığında Lester'ı aramıştı. Lester Michael'a iki seçenek sunmuştu. Ya uzaklarda bir bankayı soyacaklardı ya da yakınlarda bir mağazayı. O dönemlerde Michael mağaza soygunlarının daha kolay olduğunu düşündüğü için mücevher mağaza soygunu görevini yapmıştık. Şimdi de ikinci seçenek olan uzaklardaki banka soygunu görevi bu görev diyebiliriz. Michael Lester'dan Paleto koyuna gelmesini istedi. Lester da tamam yarın otobüsle gelirim dedi. Yol boyu araları limonu olan Trevor'la ikisi konuşmaya başladı. Şu köylü bankasında aradığımız para çıkacak mı diye sordu Trevor'a. Trevor da bütün ot tarlalarından, gazinolardan gelen para oraya akar dedi.
Bütün nakit parayı kasada tutarlar. Ayrıca kasabanın bütün maaşı da orada dedi. Bildiğiniz gibi buralar Trevor'ın mekanı. Bu kısımda Michael Trevor'a takılmaya devam etti. Biliyor musun Trevor, şöyle bir düşünüyorum da hayat tarzını. Herkes sana sürekli lakap takıyor. Mesela manyak, psikopat, dengesiz, sürekli kafası güzel. Ayrıca nerede yaşadığını bir düşün. Şehirden uzakta, dışarıda bir yerde, sisteme baş kaldıran. Bir yandan giydiğin kıyafetler, tarzın, hareketlerin, üstün başın kirli, sen hayatı hiç umursamıyorsun dedi. Trevor sinirlendi ve niye böyle bir muhabbet yapıyorsun şimdi dedi. Michael da bu kısımda artık bu gerçekle yüzleşmen gerekiyor, sen bir hipstersın dedi.
Hepsi mi?
Hamster.
Hepsir.
Hepsitir vallahi çıkartamadım ya.
Trevor Michael'ın kendisini hipsterlara benzetmesine gerçekten çok sinirlendi. Hipsterlardan nefret ederim, hatta sırf eğlence olsun diye onları yerim dedi. Michael da klasik hipster sözleri, hipsterlar kendisine hipster denmesinden nefret eder dedi. Resmen Trevor'ın üzerine oynadı ve gerçekten sinirlendirdi. Trevor'ın gözünde gerçekten Michael'ın önemli bir yeri var. Başkaları söylediğinde anında harcayabileceği sözleri Michael söylediğinde tolere edebiliyor. Hangisinin dostluğu daha güvenilir diye sorarsanız kesinlikle Trevor derim. Sonunda Paleto koyuna geldiler ve Lester'ın otobüsünü beklemeye başladılar. Trevor'ın canı sıkılmaya başlamıştı. Saatlerdir Lester'ı bekliyorlardı ve bir türlü otobüs gelmemişti. Trevor'ın şuradaki tipine bakar mısınız? Yani bir oyuna oyunculuğu nasıl bu kadar yerleştirmişler, hayran kaldım. Oyun boşuna gelmiş geçmiş en iyi oyunlardan biri değil. Sonunda Lester'ın otobüsü geldi ve Michael da Trevor Lester'ı karşıladı. Birlikte keşif yapmak için soyacakları bankanın önüne geldiler. Lester şöyle bir bankaya baktı. Bankanın girişinde farklı bir durum yok. Bir de bizi bankanın arka tarafına götür dedi. Bankanın arka tarafında bir alarm sisteminin olduğunu fark etti. O alarm sistemini bir ateş et bakalım polisler kaç dakikada buraya gelecek onu tespit edelim dedi. Michael'la alarmı ateş ettik ve bankanın yakındaki bir benzin istasyonunda polislerin gelmesini bekledik. Polislerin gelme süresiyle kaç tane araçla geldikleriyle Lester bir ufak bir plan yapmış oldu. Her şey netleştikten sonra macera arayan Trevor arabadan indi. Yolun kenarında bulduğu motora binerek Michael'la yarışmaya başladı. Trevor'ın ofisine kadar Michael'la yarıştık. Trevor Michael'a neden bu kadar geciktiniz dedi. Michael da kazanmana izin verdik dedi. Mekana geldik ve ev sahibi Trevor misafirlerine bir şeyler ikram etmek istedi. Dolaptan bir kase yiyecek çıkardı ve fırına koydu. Michael dostum kan şekerin düşmüş, bu yiyeceği senin için koyuyorum dedi. Trevor'ın her fırsatta Michael'la dost kalma çabası desem peki. Acıkıp sinirlenmeni istemeyiz dedi Michael'a. Bence dostluk ilişkileri bayağı bir güzel. Yemeği Michael'ın önüne koydu ve afiyet olsun dedi. Michael yemeği görür görmez aman tanrım Trevor bu ne böyle dedi. Senin neyin var dostum dedi Trevor ve yemeği Michael'ın önünden alarak kaşıklamaya başladı. Bu kısımda Lester planı anlatmaya başladı. Öncelikle bizden bir tetikçi bulmamızı istedi. Seçeneklerin içerisinde Trevor'ın arkadaşı olan şef karakteri de vardı ve bu kısımda ben şef karakterini seçtim. Ayrıca soygun için iki tane plandan birini seçmemiz gerekiyordu. Burada hızlıca bir seçim yaptığım için hangisini seçtiğimi inanın ben de bilmiyorum. Sizin için de benim için de sürpriz olacak. Plan hazırlığı yapıldıktan sonra Lester'la Michael mekandan ayrıldı. Az önce yediği yemekten zehirlenen Trevor daha fazla dayanamadı ve burada istifra etmeye başladı. Paleto soygun planı görevi burada bitti. Daha fazla bölümün gelmesi için destekleriniz benim için çok kıymetli. O yüzden kanalımıza abone olmayı, ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi yeni bölümümüze geçiyoruz. Hepinize iyi seyirler.
Franklin arıyor.
Franklin, buddy, what's up?
Hey, look, there's these redneck dudes been looking for you, homie. Some angry motherfuckers. I found where they stay, man, and I've been following them.
Okay, well, it's got to be the O'Neill brothers. <laughs> What's left of them. I'll pick up Michael and we'll come to you.
T, hey, man.
Evet, O'Neill'ın adamları tekrar gelmiş sanırım. T'nin görevi zaten yakında. Şuraya bir gidelim. Fakat araba lazım bize. Soygunu daha sonra yaparız. Madem Michael çağırdı, pardon Franklin çağırdı, bir gidelim. Yan görevler de açılmaya başladı. Yavaş yavaş mesaj atıyorlar. Ron çatışıyor sanırım. Ne yapıyorsun Ron? Kendine gel. Sanki biraz benim eve ateş ediyor gibi geldi. Bu nasıl bir cesaret böyle?
Hey, Jimmy, it's your dad. Listen, if you get this, can you give me a ring? Tell your mom, too, will ya? And Tracy. Please, son.
Your daddy's been a bad boy. Please, <laughs> you want a sniff?
The fuck is wrong with you?
Oh. <laughs> Now, see, the way I see it, this country was built by and for gasoline. So I'm just trying to prove my patriotic duty by, you know, doing this stuff. Oh, man. It's cheap, but it's good.
Gasolina? No.
Wow. Sorry, Mrs. M. Jesus. Mikey, you want a beer? Oh, shit, I'm sorry I don't have any low carb.
Oh, fuck you.
<sighs>
Where'd you two go when you went out, you and your boyfriend?
Why do you care?
I don't care. Just trying to conversate.
Well, I was out putting some people in their place.
Ah, you know, there's more to this gig than just going crazy all the time, killing everyone in sight.
Just because I like the life and you feel guilty about it doesn't make you more of a man than me. And you know what? Deep down, I know you believe the bullshit. The picket fences, the fucking happy endings.
And your street philosopher bullshit, that's gotten you real far. Oh yeah, you've achieved perfect balance.
Balance. <laughs> You've gone. Man, 10 years in the sun, your brain is melted. You say words that have no meaning. What is balance, huh? Huh? Did I fucking kill only on the weekends? So Monday, Wednesdays, and Fridays, I'm doing yoga and meditation. Tuesdays and Thursdays, hookers and sticking up joints, huh? You call me mad? Fuck, compared to you, I'm the sanest motherfucker I know.
<laughs> Oh, okay.
Yeah, sane, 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 sane. I am so fucking sane that I should open a fucking mental health clinic.
<laughs> Okay, yeah.
Yeah, fuck, now you're gonna stop being an asshole?
I don't know, but I'll try.
Well, that, I like your honesty on.
I spoke to Franklin.
Why?
Unlike you, he hears that his homie's having trouble, right? And he has no problem coming to help.
So you're ensuring that we lie low. Out here, by calling LS and inviting a known accomplice of ours to come out here, what, for a little visit?
You know what? That is so fucking typical of you. So typical. You don't even ask about the trouble. You instantly think about yourself.
You're right. I did do that. I apologize.
It's not good enough. I'm leaving, all right? I might die. I hope you're happy.
All right? Hey, I'm coming with you.
No.
Yes, I am.
No.
If nothing else, than to get out of this fucking dump.
You're not going.
Have fun, boys.
Oh, I'm going. Make sure you don't fuck it up.
Don't stay out too late.
Trevor güzel yakaladı bu arada. Franklin'le ilgili bir problem vardı ama hiç ilgilenmedi. Franklin'le ilgili problemle hiç ilgilenmeyip kendisini düşündü Michael.
What is Franklin doing for you anyway?
Trevor çok iyi yakaladı.
Tailing some guys, Mikey. Tailing.
Tekrar Franklin'e geçtik sanırım. Çok uzaktasın Franklin.
If he's back in Sandy Shores, why didn't I hear about it? God damn it! Shit, they see us, man. We gotta stay on them.
Öldürmemiz gerekiyor mu yoksa sadece peşlerine mi düşeceğiz? Şu an peşlerindeyiz zaten. Kapta var yanımızda.
No, Chop. We can't deal with them yet. It's too many of them.
Trevor'ı arıyor.
Hey, man, me and Chop on these punks. We coming up to WH, north of Chumash.
All right, the O'Neill brothers are coming to us.
I think they was about to send one of them anti-tank rockets into your Vespucci condo when one of your roomies told them that you was gone.
Okay, so if you're on the WH, that means you'll be coming through Raton Canyon, right?
Shit, I guess.
Good. Me and MT are gonna take the company chopper and meet you there. Company chopper, yes, Michael, it's a tax write-off. Frank, you still there?
Yeah, I'm just about holding on to the road.
We're taking the chopper and we'll head you off. Deal with these business-stealing pricks on the road.
Hey, dog, can you, like, get on it? Because these dudes is rolling hard.
We're 5 minutes out from the chopper.
All right.
Helikopterle peşlerine düşecek demek ki o zaman Michael. Pardon, Trevor.
Elk in the road! Oh, fuck!
Oo, kaza yaptılar. Ana araç yanıyor. Çıktılar gene de.
Get on me! I got your back, homie. Find him.
Arabaya gitme. Ha, şeyle peşine düşeceğiz o zaman. Çaplan.
Oh, shit! Trevor, man, shit, you there? There was a deer in the road, man. These motherfuckers crashed out.
They crashed. They dead?
Nah, they gone. They ran into the fucking woods, man. I need air support like right fucking now.
Chopper geliyor gibi.
Don't worry. Incoming!
Niye bu kadar yavaş gidiyorsun?
Incoming? Man, you're all business.
Yeah, well, this is kind of important. These men don't like me, and they know we're back in the Sandy Shore, so... Here she is, the Biz Heli. Remember, she ain't mine, she's the company's.
Helikopteri de var ya adamın. Ormana git. Gidelim.
Look, why do these guys, the O'Neills, want you dead anyway?
There was a deal. The contract to end all contracts. Serious multinational stuff. I was this close, and they stole it off me.
Hold up. If they stole your business, why do they want you dead?
Wow, what's with all the questions? Can't you just take my side for once?
Hey, I'm coming along for the ride, ain't I?
Yeah, but I sense your heart ain't in it.
Yeah, I'm lucky my heart ain't in a pie on your kitchen table.
Always with the quips. You're such a depressing cynic.
Oh, poor Trevor.
I'm sorry I'm a human being with thoughts and feelings and emotions.
Wait a second. I remember this chopper. We used this to break into the IAA building. You stole it from the FIB?
Not so. I took it in lieu of payment. There was a rifle on board too, so if your panties aren't all in a twist over stolen office supplies...
Hey, we here on the ground. Them hick dudes in the woods.
That model's fitted with a thermal scope. Look for their heat signatures.
Termal da varmış ama adamları bulmamız lazım.
Check the river. They might be trying to float out of here.
There's the happy camper. Oh, there's a guy in the creek over here.
İndirelim mi?
I got him.
Moving target brought down. We ain't found him yet.
Diğer adamı bulamadık. Bakalım şurada koyunlar şuradalar mı ki?
There's the new golden child.
Yok, bizimkiler. Burada bir hareketlenme var. Yok, o değil. Nereye saklanmış bunlar ya? Şurada da değiller. Geyik var. Hala. Ha, burada biri var.
Unless Moose had started walking on two legs. You want to show mercy to the last of these innocents?
They're gonna be heading to higher ground. Check the hill. Scan right, I think I see someone.
Sağ tarafa bak dedi. Yok, burada yok. Ama evet, şuradaymış. Adam kayboldu.
Movement just above you. Possibly human.
Nereye gitti o? Kayboldu birden. Saçmalık. Bir hata oldu sanırım.
Move your aim to the left a bit. I think there's someone there.
Birazcık sola nişan al dedi. Burada bir yerde mi gizlendi ya o bak.
Move your sights up a little. I might have seen him.
Birazcık yukarı dedi. Fazla yukarı gittik. Göremiyorum.
Movement just above you. Possibly human.
Biraz üstünde diyor. Nerede bu adam ya?
Move your sights up a little. I might have seen him. Look, there's something!
Shit! Shit, what is that?
Oh my god.
He's behind the rock. I can't get a shot.
It's on you, homie. You know what hicks smell like.
Çok takip et.
Track him down, Frank. We're about to get shot out of the sky here.
We gonna handle this. If you swimming, I am too. Fuck. This water is cold as a motherfucker.
Adamı bir bulamadık, göremedik. Çap. Çok hızlı gittin Çap. Nereye gittin?
What's wrong with these rockets?
Kondisyon yok ki.
Hear that, boy? We closing in. Dinner time, boy. Come on. Last guy's done, homie.
All right! Stay there. We'll come down and pick you up.
Franklin'i oradan alacağız. Şimdi oraya nasıl indirebiliriz?
All right, now that the angry hillbillies with rockets are dead, is there anyone else we should worry about trying to kill you?
Oh, sure. Yeah, there's some bikers, the Chinese, Madrazo's people, but whatever.
Pardon.
Don't act like you're so popular.
Etik adam ya.
All aboard!
Atla kanki. Çap atla yavrum. Hey Çap, nereye gittin? Adamsın.
Next stop, airfield.
Çok çılgın kullandık ya.
You know the airfield's mine, don't you?
Oh, yeah, you can afford a runway, but you can't afford to move out of that corrugated metal death shack.
So how you guys doing?
Well, we're alive. Hey, good work down there.
I'm the one who says thank you. He was helping me. Thank you, Franklin.
Yeah, it's cool, homie.
And thank you, Chop.
Hey, are you gonna tell us exactly what we were helping with? I know you said these guys stole some business, but that doesn't really explain why they wanted you dead.
Oh, didn't I say what happened after they stole the contract?
Nope, you didn't.
I went to their farm and I killed a lot of them and then I blew it up.
Killed a lot of them?
Yes! I think that was Elwood, Walton, and Wynn who we killed just then. I killed Ernie, Earl, Dale, Doyle, Daryl, Dalton, and Don, and a few other guys when I blew up the farm. So, maybe this is kind of revenge thing. I don't know. Let's not forget that I'm the wrong party here.
Yeah, you are definitely the wrong party.
Oh, for sure.
Evet, yaklaştık gibi. Şimdi indirmesi zor. Her zamanki gibi helikopterdir, uçaktır. Bunlar zor işler. Şuraya indirmemiz lazım. Şöyle indirirsek.
Coming into land.
İndiremedik çünkü şöyle yapacağız.
Don't it feel good, huh? Helping a friend in need?
Come on, Chop. Come on.
Oh, yeah. Taking out some hillbilly crank dealers on a blood feud. That's what I live for.
Hey, Trev, man, we gonna borrow this and head back to town.
Sure.
Come on, Michael, man. I'll drop your ass off on the way back. Chop, get in.
See you back at Casa Philips, Mike.
Yeah, thanks for the warning.
Predator görevini de tamamladık. Bir sonraki görevde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.